Merhaba sevgili kardeşlerim. Bugün Luka yirmi üçüncü bölümü okuyacağız. yirmi ikinci bölümde, dün okuduğumuz yirmi ikinci bölümde İsa'yı yüksek kurulun önüne çıkarmışlardı. Ve sonra e, onu sorguya çektiler. Yani sen Tanrı'nın oğlu musun diye ona sorduklarında İsa, söylediğiniz gibi ben oyum dedi. Ve sonra artık ne tanıklığa ihtiyacımız var ki? İşte kendi ağzından duyduk diyerek hiçbir suçlama olmayan bir şeyi suç gibi İsa'nın üzerine yıkmaya çalıştılar. Ve sonra bütün kurul üyeleri kalkıp İsa'yı Pilatus'a götürdüler. Onu şöyle suçlamaya başladılar. Bu adamın ulusumuzu yoldan saptırdığını gördük. Sezar'a vergi ödenmesine engel oluyor. Kendisinin de Mesih yani bir kral olduğunu söylüyor. Oysa İsa onlara dememiş miydi ki Sezar'ın hakkını Sezar'a, Tanrı'nın hakkını Tanrı'ya verin diye? Yani yalana bile başvurabilecek kadar kendi e, dindarlıklarına, kendi e, mevkilerine e, o kadar çok e, düşkün e, ve doğru e, doğruyu yapmakla mükellef olan bu kişiler, din adına doğru yapmakla mükellef olan bu kişiler yalana bile başvurabilecek kadar e, Tanrı'dan ne kadar uzak olduklarını görebiliyorlar, görebiliyoruz aslında, değil mi? Ve sonra Pilatus İsa'ya sen Yahudilerin kralı mısın diye sordu. İsa söylediğin gibidir yanıtını verdi. Pilatus başkâhinlerle halka bu adamda hiçbir suç görmüyorum dedi. Yani Pilatus bile suç görmezken başkâhin Tanrı'nın tapınaktaki e, temsil, e, Tanrı'nın tapınakta halkla Tanrı arasında aracılık eden en üst makamdaki bir kişi bile yalana başvurup suçsuz insanı suçlu hale getirmeye çalışırken Pilatus, putperest Pilatus, bu adamda ben bir suç görmüyorum diyor. Ama onlar üstelediler. Yahudiye'nin her tarafında öğretisini yayarak halkı kışkırtıyor. Yani suç öğretisini yaymak. Celile'den başlayıp ta buraya kadar geldi. Yani bu ne demektir? Yani bizim e, düzenimizi bozuyor. Bizim kurduğumuz düzeni bozuyor. Bizim mevkilerimize tehlike halinde bu adam. O yüzden bunun öğretisi yaymasına engel olun.
Oysa öğretisi Tanrı'dan gelen, doğru olan. Doğru olduklarını biliyorlar aslında. Ama biliyorlar ki bütün doğruluk, gerçek, onların yalanlarını ortaya döktüğü için tahammül edemiyorlar zaten. Pilatus bunu duyunca bu adam Celileli mi diye sordu. İsa'nın Herodes'in yönetimindeki bölgeden geldiğini öğrenince kendisini o sırada Yeruşalim'de bulunan Herodes'e gönderdi. Herodes İsa'yı görünce çok sevindi. Ona ilişkin haberleri duyduğu için çoktandır onu görmek istiyor, gerçekleştireceği bir belirtiyi, bir belirtiye tanık olmayı umuyordu. Ona birçok soru sordu ama o, o hiç karşılık vermedi. Orada duran başkâhinlerle din bilginleri İsa'yı ağır bir dille suçladılar. Herodes de askerleriyle birlikte onu aşağılayıp alay etti. Ona gösterişli bir kaftan giydirip Pilatus'a geri gönderdi. Bu olaydan önce birbirine düşman olan Herodes ve Pilatus o gün dost oldular. Pilatus başkâhinleri, yöneticileri ve halkı toplayarak onlara, siz bu adamı bana halkı saptırıyor diye getirdiniz dedi. Oysa ben bu adamı sizin önünüzde sorguya çektim ve kendisinde öne sürdüğünüz suçlardan hiçbirini bulmadım. Çünkü suçlu değil. Herodes de bulmamış olmalı ki onu bize geri gönderdi. Görüyorsunuz, ölüm cezasını gerektiren hiçbir şey yapmadı. Bu nedenle ben onu dövüp salıvereceğim. Ama onlar hep bir ağızdan yok et bu adamı, bize Barabba'yı salıver diye bağırdılar. Barabba kentte çıkan bir ayaklanmaya katılmaktan ve adam öldürmekten hapse atılmıştı. İsa'yı salıvermek isteyen Pilatus onlara yeniden seslendi. Onlar ise onu çarmıha ger, çarmıha ger diye bağırışıp durdular. Pilatus üçüncü kez bu adam ne kötülük yaptı ki dedi. Ölüm cezasını gerektirecek hiçbir suç bulmadım onda. Bu nedenle onu dövüp, onu dövdürüp salıvereceğim. Ne var ki onlar yüksek sesle bağırışarak İsa'nın çarmıha gerilmesi için direttiler. Sonunda bağırışları baskın çıktı ve Pilatus onların isteğinin yerine getirilmesine karar verdi. İstedikleri kişiyi ayaklanmaya katılmak ve adam öldürmekten hapse atılan kişiyi salıverdi. İsa'yı ise onların isteğine bıraktı.
Görebiliyoruz ki suç görmedikleri halde suçlu kişinin bırakılmasını, suçsuz kişinin tutuklanıp çarmıha gerilmesini, öldürülmesini istiyorlar. Aslında burada çok önemli bir mesaj var. Eğer İsa'nın söylediği gibi kulakları olan işitsin. Burada o Barabba kimi temsil ediyor biliyor musunuz? Tüm insanlığı. Çünkü suçlu olan her birimiziz. Bizim yerimize suçsuz bir kişinin öldürüldüğünün açık bir göstergesi burada. Yani İsa suçsuzdu ama ben suçluyum. Biz suçluyuz. Bizim yerimize öldürülen bir adamı görüyoruz burada. Evet, o zaman İsa'nın, İsa'da gördüğümüz şey, İsa'nın çarmıha gönderilmesinde gördüğümüz şey aslında bizim yerimize ölen bir kişi olduğunun açık bir resmi değil mi? Askerler İsa'yı götürürken kırdan gelmekte olan Simon adında Kireneli bir adamı yakaladılar. Çarmıhı sırtına yükleyip İsa'nın arkasından yürüttüler. Büyük bir halk topluluğu da İsa'nın ardından gidiyordu. Aralarında İsa için dövünüp ağıt yakan kadınlar vardı. İsa bu kadınlara dönerek, "Ey Yeruşalim kızları, benim için ağlamayın" dedi. Kendiniz ve çocuklarınız için ağlayın. Çünkü öyle günler gelecek ki kısır kadınlara, hiç doğurmamış rahimlere, emzirmemiş memelere ne mutlu diyecekler. O zaman dağlara üzerimize düşün ve tepelere bizi örtün diyecekler. Çünkü yaş ağaca böyle yaparlarsa kuruya neler olacaktır? İsa ile birlikte idam edilmek üzere ayrıca iki suçlu da götürülüyordu. Kafatası denilen yere vardıklarında İsa'yı biri sağında öbürü solunda olmak üzere iki suçluyla birlikte çarmıha gerdiler. İsa, "Baba, onları bağışla" dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onun giysilerinde aralarında, onun giysilerini aralarında paylaşmak için kura çektiler. Halk orada durmuş olanları seyrediyordu. Yöneticiler İsa ile alay ederek başkalarını kurtardı. Eğer Tanrı'nın Mesih'i, Tanrı'nın seçtiği o ise kendisini de kurtarsın diyorlardı. Aslında bu sözü bugün de hala söylüyorlar. Eğer İsa Tanrı'nın oğluysa neden ölüme gitti? Neden Tanrı ölür mü? Tanrı'nın oğlu ölür mü? Eğer Tanrı'nın oğluysa kendini kurtar, kurtarsın. Bu söz bugün de hala söylenen sözler. Oysa İsa kendini kurtarmak için değil, seni kurtarmak için o çarmıha gitti.
Askerler de yaklaşıp İsa ile eğlendiler. Ona ekşi şarap sunarak, "Sen Yahudilerin kralıysan kurtar kendini" dediler. Başının üzerinde şu yafta vardı: Yahudilerin kralı budur. Çarmıha asılan suçlulardan biri, "Sen Mesih değil misin? Haydi kendini de bizi de kurtar" diye küfür etti. Ne var ki öbür suçlu onu azarladı. "Sende Tanrı korkusu da mı yok?" diye karşılık verdi. "Sen de aynı cezayı çekiyorsun. Nitekim biz haklı olarak cezalandırılıyor, yaptıklarımızın karşılığını alıyoruz. Oysa bu adam hiçbir kötülük yapmadı." Sonra, "Ey İsa, kendi egemenliğine girdiğinde beni an" dedi. İsa ona, "Sana doğrusunu söyleyeyim. Sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın" dedi. Öğleyin on iki sularında güneş karardı. Üçe kadar bütün ülkenin üzerine karanlık çöktü. Tapınaktaki perde ortasından yırtıldı. İsa yüksek sesle, "Baba, ruhumu ellerine bırakıyorum" diye seslendi. Bunu söyledikten sonra son nefesini verdi. Olanları gören yüzbaşı, "Bu adam gerçekten doğru biriydi" diyerek Tanrı'yı yüceltmeye başladı. Olayı seyretmek için biriken halkın tümü olup bitenleri görünce göğüslerini döve döve geri döndüler. Ama İsa'nın bütün tanıdıkları ve Celile'den onun ardından gelen kadınlar uzakta durmuş olanları seyrediyorlardı. Yüksek kurul üyelerinden Yusuf adında iyi ve doğru bir adam vardı. Bir Yahudi kenti olan Arimatya'dan olup Tanrı'nın egemenliğini umutla bekleyen Yusuf, kurulun kara- kararını ve eylemini onaylamamıştı. Pilatus'a gidip İsa'nın cesedini istedi. Cesedi çarmıhtan indirip keten beze sardı. Hiç kimsenin konulmadığı kayaya oyulmuş bir mezar, mezara yatırdı. Hazırlık günüydü ve Şabat günü başlamak üzereydi. İsa ile birlikte Celile'den gelen kadınlar da Yusuf'un ardından giderek mezarı ve İsa'nın cesedinin oraya nasıl konulduğunu gördüler. Evlerine dönerek baharat ve güzel kokulu yağlar hazırladılar ama Şabat günü Tanrı'nın buyruğu uyarınca dinlendiler. Evet kardeşler, gerçekten İsa'nın ölümünün ne anlama geldiğini çok iyi anlamamız gerekir. Suçlu bir adam onun yerine, e, suçlu bir adam bırakıldı, suçsuz bir adam öldürüldü. Suçlu adam sensin. Su, e, suçsuz İsa. İsa askerlerin dediği gibi E, sen Tanrı'nın oğluysan kendini kurtar, beni de kurtar. O mahkumun dediği gibi. Sen Tanrı'nın oğluysan kendini kurtar. Evet, İsa kendini kurtarmak için yeryüzüne gelmedi. İsa seni kurtarmak için yeryüzüne geldi. Sen onunla birlikte Adem'deki bedene, Adem'deki doğana, Adem'e ölürsen İsa'ya dirileceksin. Yarınki konuşmada, yarınki okumada İsa'nın dirilişi üzerine yapacağız, bak okuyacağız. Evet, bunu anlamak gerekiyor. İsa, evet kardeşim, senin için öldü. İsa kendini değil, seni kurtarmak için öldü. Ve İsa çarmıhtayken baba kendisi için dua etmedi. Baba onları bağışla, ne yaptıklarını bilmiyorlar. Evet kardeşim, sen ne yaptığını bil ve İsa'nın Mesih olduğunu kabul edip bugün o kurtuluşu al. Rab sizleri bereketlesin. Rab sizlere e, İsa'nın dediği gibi yüreğinizi açsın, kulaklarınızı açsın, ondaki gerçeği size göstersin. Amin.